Doktor ve klinik sahipleri için Avrupa'da yeni bir başlangıç yapma zamanı geldi. Artık deneyim ve uzmanlığınızı tüm Avrupa'ya duyurabilirsiniz. Avrupa'nın her yerinden hasta bulun ve tedavi edin. Kapsamlı ağımız sayesinde uzmanlığınızı Avrupa genelinde tanıtabilir ve hasta portföyünüzü genişletebilirsiniz. Hangi uzmanlık alanında çalışıyor olursanız olun, global bir hasta ağı ile hedeflediğiniz hasta kitlesine ulaşın. Türk doktorları için benzersiz paylaşım ofisi olan TC Medical Point sizi tüm karmaşık yasal süreçlerden kurtarıyor. Siz de gönül rahatlığı ile Avrupa'daki ofisinizde deneyiminizi paylaşıyor ve Avrupa'da başarı merdivenlerini tırmanıyorsunuz. Avrupa'da tek, ilk ve legal paylaşımlı ofis olan TC Medical Point, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı destekli ve %70 teşvikli sağlık paylaşım ofisidir. Deneyiminizi paylaşmak ve Avrupa'da başarılı bir sağlık kariyeri yapmak için bugün, şimdi TC Medical Point ile iletişime geçin.